İbrahim aleyhisselam oğlu İsmail aleyhisselam Kabe'yi inşa edince şöyle dua etmiştir. Rabbimiz bizden bunu kabul et. Şüphesiz sen işiten ve bilensin. Rabbimiz ikimizi sana teslim olmuş kıl ve soyumuzdan sana teslim olmuş bir ümmet ver. Bize ibadet vazifelerimizi göster ve tevbemizi kabul et. Şüphesiz sen tevbeleri kabul eden ve esirgeyensin.